Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle sizi kim stalklıyor, nasıl bir karaktere, görünüşe sahip olabilir, burca sahip olabilir buna bakacağız. İki deste seçmelik bir açılım olacak. İlk destemiz, ikinci destemiz. Önce bu kişinin karaktersel özelliklerine bakacağız. Sonrasında sizi stalklama sebebi için kart seçeceğim arkadaşlar destemden. Seçmenizi kolaylaştırmak için bu taşların özelliğini söyleyeyim. İlk taşımız selenit taşı. Bu taş arkadaşlar evrenden derin bilgelikler almak için kullanılan bir taştır. Diğer özelliği ise zihinsel berraklığı sağlar. İkinci taşımız kristal kuvars taşı. Hayatımıza aşkı, sevgiyi, bolluğu ve bereketi çekmemizi sağlayan bir taştır. Özellikleri böyle. Seçin siz, ben bekleyeyim biraz. Sonra başlayacağım. Evet arkadaşlar, odaklanıp seçtiyseniz ilk destemle başlayayım. Evet, burada arkadaşlar bu kişi imparatoriçe, yani böyle sizin bir ihtimal anne gibi gördüğünüz veya da gerçekten sizin anneniz olan biri olabilir. Veya da arkadaşlar böyle anne olan biri olabilir. Çocuk sahibi, olgun, yaşça büyük, güç sahibi, aynı zamanda otoriter bir insan. Biraz despot olabilir, yönetmeyi seven, yönetici pozisyonda bir işi olan veya da evde otoriter, söz sahibi biri olabilir. Bu kadın kırmızı giymeyi seven, saçları sarı, böyle soğuk duruşlu, soğuk tavırlı, soğuk bakışlı biri olabilir arkadaşlar. Bu kadın gene elbise giymeyi seven biri olabilir. Böyle yüksek bir mevkisi olabilir çalıştığı bir iş yerinde. Eğer ev hanımıysa da böyle bir tanıdığınız. Dediğim gibi arkadaşlar bir söz sahibi bir insan. Kontrolcü bir insan bu kişi. Şefkatli aynı zamanda. Adaletli de. Böyle hak yemez, hak yedirtmez bir insan.
Evet. Ama ilişkilerinde kontrol eden bir insan. Anne şefkatine de sahip biri de olabilir. Böyle anlattığım özelliklerde aklınıza biri oluştuysa. O zaman devam edelim. Bu arada Koç burcu da olabilir bu kadın. Tılsım Prensi ile arkadaşlar burada bir kişi daha çıktı. Bu kişi Boğa, Başak, Oğlak burcu olabilir arkadaşlar. Bu Tılsım Prensi böyle bağ bahçe, tarlası olan biri olabilir. Tarlada çalışan, böyle hasat eken, biçen biri olabilir. Doğayı seven biri olabilir veya da böyle tarımdan para kazanan biri olabilir arkadaşlar. Burada bu Tılsım Prensi sizden hani uzun zamandır hoşlanan ama böyle adım atmaya çekinen biri olabilir. Böyle parasal mevzulara yeni başlamış biri olabilir. Bir maddiyatsal bir projeye, bir başlangıca yeni başlamış, bir işe yeni girmiş biri olabilir arkadaşlar. Veya da hani yeni bir üniversite kazanmış olabilir. Ya da yani sizin yeni tanıştığınız da biri olabilir arkadaşlar. Böyle kupa altılısıyla birlikte yani bu kişilerin karakterine baktığımız zaman bu Tılsım Prensi ile alakalı bilgi vermeyi unuttum. <laughs> Bu Tılsım Prensi arkadaşlar güvenilir bir insan. Daha toy biri olabilir. Yaşça sizin yaşınıza yaşıt veya da sizden küçük biri olabilir. Bu kişi yine beyaz giyinmeyi seven, blazer ceket tarzı giymeyi seven biri olabilir. Buğday tenli, saçları biraz uzun birisi olabilir. Aynı zamanda bu kişinin doğa içerisinden bir fotoğrafı olabilir arkadaşlar. Böyle çiçekler içinde çekilmiş tarlada veya da ayçiçeği tarlasında bir resmi olabilir böyle fotoğrafı. Bu kişi arkadaşlar ilişkilerinde güven arayan, güven veren, cesur, atılmak için böyle ışık bekleyen biri olabilir hani. Temkinli ilerlemeye çalışan biri. Biraz sabit fikirli olabilir. Bir de inatçı olabilir arkadaşlar. Kupa altılısıyla birlikte bu insanlarla bu insanlar mesela bir yardım aldığınız birileri olabilir. Size yardım etmek isteyen birileri olabilir. Bu kişilerle çocukluk zamanınızdan tanışıklığınız olabilir arkadaşlar.
Diğer anlamı da yani bu kişilerin kendi hayatında aslında saf, iyi niyetleri. Size karşı pek kötülük görmedim burada. Ve size yardım etmek, yani sizle iyi anlaşmak, neşe vermek. Böyle pozitif bir karttır bu kart. Bu insanların pek size art niyetle yaklaşacağını düşünmüyorum ama niyet kartımızdan bakacağız zaten. Böyle daha çok size iyi niyetlerle izleyen insanlar olabilirler. Masum enerjilerde olduklarını görüyorum. Hani zarar vermek amaçlarında olduklarını düşünmüyorum pek. Kupa üçlüsüyle arkadaşlar bu insanların hayatlarında çok zaferler var. Çok zaferler var, çok mutluluklar var. Bu insanlar çok fazla kutlamalara giriyor olabilir. Çok fazla tebrik mesajları alıyor olabilirler. İşlerinde başarılı oluyor olabilirler. Kariyerlerinde başarılı oluyor olabilirler. Sosyal olabilirler bu insanlar. Böyle kutlama organizasyon mekanlarına çok fazla gidiyor olabilirler. Böyle kafe, restoran tarzı yerlerde çok fazla böyle yemek olur ya mesela bir iş yerinde. İnsanlar bir şey başladığı zaman kutlama yapar. O tarz kutlamaları oluyor olabilirler. Kupa dokuzlusu da bu insanların oldukça hani zengin, refah düzeyi yerinde. Ailesel zengin, böyle duyguları, tutkuları yoğun, mutlular, hani pozitifler, huzurlular, neşeliler. Bir de hani tamamlanmak için sizi araştırıyor olabilirler. Mesela izleyenim erkekse buradaki imparatoriçe kartı belki çocuk sahibi olan bir dişil aşk hayatına girmek için inceliyor olabilir, stalklıyor olabilir. Yani böyle kendi hayatında oldukça refahı, zenginliği, başarıları yüksek biri. Tek sıkıntım hani ilişki diyen biri olabilir. Böyle ikisi de. Diğer arkadaş da Tılsım Prensi. Yani yine her şeyim yolunda. İşime de başladım çok şükür. Kariyerimde de iyiyim. Tek eksiğim hani tamamlanmak. Tam olarak tamamlanmak. Yani burada bir aşk, bir ilişki için sizi stalklıyor olabilirler arkadaşlar bu kişiler. Dünya kartıyla birlikte arkadaşlar bu kişiler işte dedim ya dünyadaki nasibini arıyor olabilir. Dünyadaki hani tamamlanmak istediği kişiyi, belki evlenmek ciddi niyetlerle, belki çocuk çoluğa karışmak, böyle kaderindeki kişileri arıyor olabilirler bu insanlar. Ki tam evlenmek istiyor olabilirler. Ciddi ilişki niyetinde olabilirler. Peki.
Güncel olarak bu kişilerin sizi stalklamasındaki niyet ne? Bakalım sizi niye stalklıyorlar? İlk destemi izleyenleri, stalkerları, onları niye stalklıyor? En net, en doğru bilgiyi almaya niyet ediyorum. Evet arkadaşlar, bu kişiler sizi tam olarak yani yeni bir başlangıç yapmak için stalklayan insanlar olabilir. Burada arkadaşlar sıfırdan bir başlangıç gözüküyor. Bu insanlarla alakalı. Burada dediğim gibi bir dişil enerji, böyle çocuklu bir dişil enerji. Öyle yani bir kere de olsun hani bir kere de mutlu olayım. Böyle olmaz gibi gözüküyor ama olsun isterim dediği bir enerjisi olabilir böyle erkek izleyenlerim için. Yani belki hayata küstü, arkadaşlık, hani aşka küsmüş biri olabilir, boşanmış biri olabilir. Böyle karşı taraftaki dişil çocuğu olabilir dediğim gibi. Kadın izleyenler için ise bu karşı taraftaki arkadaş böyle biraz toy enerjilerde çok fazla ilişkisi olmayan biri olabilir. Boğa, Başak, Oğlak Burcu dediğimiz kişi. Yani sizle birlikte olgunlaşmak isteyen, böyle bir ilişkinin bilgeliğe erişmek isteyen. Şimdi iki taraf için de dinlesin. İki taraf da dinlesin. Şurada niyeti şöyle aslında bu insanların. Bir ilişkiye başlamak, bu ilişkinin ciddi niyetlerle olması, bu ilişkinin iki tarafa da bilgelik vermesi, size baktıklarında bu insanlar sizin çok olgun olduğunuzu düşünüyor olabilirler. Sizle birlikte kendi fikirleri de olgunlaşsın, ruhsal olarak aydınlaşsın. Hani belki gelenekçi bir şekilde size yaklaşmak, ciddi ilişkilerle yaklaşmak, evlilikle yaklaşmak, hani ciddi niyetlerle yaklaşacak olabilirler arkadaşlar. Burada Aziz aslında bir nevi olgunluk, zihinsel olgunluk, bir de gelenekçiliği de temsil eder. Yani niyetleri ciddi. Siz kendinizi hazırlayın. <laughs> Evlenecek misiniz yoksa? Şaka şaka. Tamam. Joker kartıyla yani bu insanlarla pek tanışıklığınız gözükmüyor ama belki şöyle bir şey olabilir, şöyle bir şey olabilir. Erkek izleyenler için bu kişiyle, bu kadınla, böyle Koç burcu otoriter, söz sahibi bir kadınla Bir evliliğiniz bittiyse arkadaşlar, belki onu tekrardan başlatmak için size öyle biri niyetleniyor olabilir. O yüzden istiyor olabilir, sizi stalklıyor olabilir. Ama ben burada daha çok yani yeni enerjiler aldım. Diyor ki sıfırdan hani bir şeylere başlayalım. Bir ilişkiye başlayalım. Belki sizi güvenilir görüyorlar. Belki sizi hani bir ilişkiye başlayacak biri. Böyle her şeyi geride bırakabilecek biri. Bana diğer geçmişi unutturacak biri olarak görüyor olabilirler arkadaşlar. Kupa ikilisiyle aslında kişiler diyor ki yani onun da bana duyguları olur veya da hani biz olsak güzel oluruz. İkimize de bu aşk, bu ilişki yarar. Aslında tam benim gibi biri diyor olabilirler. Tam böyle iki tarafta böyle gelenekçi olabilir. Burada bu ilişkinin olursa size ve karşı tarafa iyi geleceğini düşünüyorlar. Onu söyleyeyim. Diyorlar ki ya siz bu kişileri zaten tanıyorsunuz. Onlar da sizden kendilerinden hoşlandığını düşünüyor. Hislerinizin karşılıklı olduğunu düşünüyor. Veya da konuşsa başlasanız hisler karşılıklı olur diyorlar. Duygular, tutkular yoğun ve iki taraflı olur diyen bir karşı taraflar var arkadaşlar. Böyle büyücü kartıyla birlikte aslında bu kişiler diyor ki ya hayatımızda ne negatiflikler varsa artık ne kötülükler varsa bunları oldururuz. Bunların üstesinden geliriz. Aslında size niyetleri böyle olmazı oldurmak. Belki aslında diyorlardır ki bu bana bakmaz mı acaba? Tamam, iki tarafta hoşlanıyor gibi ama olur mu acaba? Bu sefer olur mu? Bu sefer güzel bir ilişkim olur mu? Güvenilir, dürüst bir ilişkim olur mu diyen bir karşı taraf olabilir. Yani olsun istiyorlar. Sizde bir ilişkileri olsun. Olmazı olduralım. Ve sizden çok etkileniyorlar aynı zamanda. Siz bir büyücü gibi onları etkiliyor olabilirsiniz. Sizin görünüşünüz, fikirleriniz, olgunluğunuz, tavırlarınız bu kişileri çok etkilemiş. Onu söyleyeyim. Ayrıca arkadaşlar size hani amaçları böyle diyor ki yıldız kartı. Siz onların tam dileğindeki gibi insanlarsınız. Sizi hayal ettikleri gibi bir insan olarak görüyorlar. Sizi bir şans olarak görüyorlar. Aynı zamanda siz çok popüler olabilirsiniz. Ve dikkat çekici özellikleriniz olabilir. Hem zihinsel hem görünüşsel. Hem fiziğinizi hem niyetlerinizi, fikirlerinizi beğeniyor olabilirler arkadaşlar. Bu insanlar sizi bir yıldız olarak görüyor. Hem popüler hem de hani tam hayalimdeki gibi biri diyor olabilirler arkadaşlar.
Böyle bu kişinin tekrar burcuna gelecek olursak bu sizi beğenen kadın Koç burcu olabilir. Veya da Koç burcu özelliklerini taşıyan baskın bir kadın. Kadın gibi kadın yani. Bu kişi de beğeniliyor aslında. Bu kişi de beğeniliyor. Cinselliğe biraz düşkün olabilir. Fiziksel olarak çekici, alımlı bir kadın. Sarışın olabilir. İzleyen erkekler için, aman izleyen kadınlar için. <laughs> Bu kişi biraz ilişkilerde toy olabilir. Sizi belki yeni görmüş de olabilir. Bazılarınız içinse uzaktan beğenen, hani biraz zaman geçmiş, açılamamış biri olabilir. Böyle sizle olgunlaşmak isteyen birileri var. Hani bu karşı taraf, kız izleyenler için karşı taraf ilişkilerinde biraz toy. Siz de ciddi bir ilişki, ciddi niyetlerle başlamak istiyor olabilir. Öyle söyleyeyim. Başka ne söyleyebilirim? Dilimde dolaşıyor sürekli. Kusura bakmayın. Ya burada sizin çok gerçekten hem görünüşünüzün iyi olduğunu hem de karakterinizin olgun olduğunu düşünüyorum. Siz biraz gelenekçisiniz. Nasıl desem? Böyle ilişkilerinizde flört etmeyi sevmiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Burada sizin oldukça olgun olduğunuz gözüküyor karşı taraflarda. Evet. Sizin için bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, ikinci desteği seçenler hoş geldiniz. Burada arkadaşlar bu açılım daha çok kadınlara hitap edeceğini düşünüyorum. Erkek izleyenlerimin ilk desteği dinlemesini tavsiye ederim. Çünkü burada daha çok eril karakterler çıkmış. Öyle anlatmaya başlayayım. Evet arkadaşlar, Kılıç Şövalyesi ile birlikte sizin hani sizi izleyen böyle zeki, mantık insanı, duygularını, tutkularını pek yansıtmayan böyle kova, terazi, ikizler burcu bir erkek olabilir. Şövalye yani böyle bu kişinin hani mesleği böyle askerlik, polislik veya da hani devletsel bir kıyafet giydiği bir işi olabilir. Bu kişi arkadaşlar zihin çalıştıran bir insan. Çok fazla mantık çalıştıran, sözel zekası kuvvetli bir insan.
Böyle işi böyle öğretmenlik olabilir hani bir de. Ve sözel mesleği gerektiren işler olabilir. Bir büroda mesela çalışan olabilir, masa başı. Ve devlet dairesinde bir işi olan biri olabilir arkadaşlar. Asa sekizlisiyle bu kişi ya zihinsel bir başlangıç, yani sizle güçlü bir başlangıç isteyen biri olabilir. Size adım atmak isteyen biri. Sizle yeni bir ilişki, yeni bir başlangıç, yani güzel bir başlangıç yapmak isteyen biri. Güçle birlikte aynı zamanda ilişkilerinde çok baskın, otoriter, ilişkiyi yönetmek isteyen biri. Belki size de hani söz geçirmek, size de istediklerini yaptırmak veya da ilişkide kendi sözü daha çok baskın olmasını isteyen biri olabilir arkadaşlar. Bu kişi aynı zamanda maddiyatsal olarak da güçlü biri olabilir. Atik bir insan, kılıç şövalyesi ve istediğimi alırım. Hani istediğim için çabalarım, keskin kararlar alıp veren, biraz sivri dilli, biraz da çok fazla aceleci biri olabilir, sabırsız bir insan olabilir arkadaşlar. Böyle ilk kişi böyle. Tamam mı? Kova, terazi, ikizler biri var. Sizi aklına almış. Adım atacak herhalde. Adım atmak için planlar hazırlayan biri var. Sizi o yüzden stalklıyor. Bakalım. Diğer kişi arkadaşlar. Diğer asa şövalyesi. Bu kişi de gene aynı polis, asker olabilir. Veya da bu kişi arkadaşlar yine devlet dairesinde çalışan biri olabilir. Bu kişi daha çok tutkularına esir olan, böyle tutkuları daha ön planda, gezmeyi tozmayı seven bir insan. Cinselliğe biraz meraklı olabilen bir insan olabilir. Bu kişi daha çok geçmişten bir insan arkadaşlar. Kılıç onlusuyla birlikte bu kişi sizi üçlü bir ilişkiye maruz bırakıp sonra bu üçlü ilişkide size tercih ettiği kişi tarafından darbe yemiş biri olabilir. Böyle duygusal olarak zor zamanlar geçiriyor olabilir. Böyle hayatı sorguluyor. Ben niye bunu yaptım? Niye şöyle yaptım? Niye böyle yapmadım? Hani belki size kötü davrandı. İşte bu davranışlarının sebebinin nereye vardığını düşünüyor. Hani çok yara aldım, çok mutsuzum, çok üzgünüm. Böyle depresif bir insan var burada. Kılıç üçlüsüyle ama bu kişi daha çok size bir terk etmişlik yaratmış. Yani sizi bir üçlü ilişkiye sokmuş. Başka birini tercih etmiş. Cinselle düşkün bir insan böyle aldatmış olabilir sizi. Böyle bir aldatmış geçmişten biri olabilir sizi stalklayan kişi. Böyle bakalım arkadaşlar. Durun. Koç Aslan Yay burcu bu kişi. Onu söyleyeyim. Tamam.
Veya da öyle özellikleri yansıtan biri olabilir. Peki arkadaşlar, peki. Yani bu kişinin sizi stalklamasındaki niyet ne? İkinci destemi stalklayan kişiler niye sizi stalklıyor? Bakalım stalklamasındaki sebep ne? Tüm masa dağıldı. Evet. Arkadaşlar ya burada akıllanmamış biri var. Darbe yemiş ama hala akıllanmamış. Ve sizi de tutkusal olarak arzuluyor. Evet. Burada dediğim gibi arkadaşlar ya burada bir kişi daha çok olgun. Böyle ilk anlattığım. Aslında soğuk görünen biri olabilir. Duygularını pek yansıtmayan bu kişi. Aslında size böyle adım atmak istiyor ama atmıyor. Kendi başarılarına, zaferlerine odaklanmış biraz da. Burada bu insanların hani kararsız kaldığını görüyorum. Size adım atacak ama çekiniyor biri. Nasıl yapacağını bilmiyor. Diğeri ise hani ya başka birini tercih etmiş. Şimdi de hala başka birinde kalayım mı yoksa sana adım mı atayım diye düşünüyor. Hani kılıç ikilisi. Yani bu kişiler biraz kararsız. Biri adım atayım mı atmayayım mı? Aslında ikisi de adım atmak konusunda kararsız da. Biri pişman, diğeri de yeni bir insan. Hani siz ona nasıl bakacaksınız, ne düşüneceksiniz diye korkuyor. Yıldız kartıyla birlikte arkadaşlar, yani diğer desteme de gelmişti. Siz gerçekten çok dikkat çekici bir insan olabilirsiniz. Çok fiziksel olarak arzulanan, beğenilen biri olabilirsiniz. Popüler olabilirsiniz. Bu kişiler diyor ki tam hayalimizdeki gibi, belki sizle ilgili hayal de kuruyor olabilirler. Şans olarak görüyorlar sizi arkadaşlar. Burada kupa kraliçesiyle birlikte sizin hani yoğun duygular alabileceklerini düşünüyorlar. Böyle sizin sevdiğiniz zaman çok fazla sevdiğinizi, emek verdiğinizi, böyle aslında ilişkilerde karşı tarafı çok duygusal olarak tatmin ettiğinizi, tutkularınızın da hani yüksek olduğunu düşünüyor olabilirler bu kişiler. Böyle sizle bir ilişkiye başladıklarında her yönden mutlu olacaklarını düşünüyorlar. Ve siz de çok fazla hayal kuran, hayalperest biri olabilirsiniz. Yani belki burada siz de bu kişilerden biriyle alakalı hayaller kuruyor olabilirsiniz arkadaşlar. Tanıyorsanız böyle birilerini.
Dediğim gibi yani sizde aşık olunacak bir yapı görüyorlar. Hem fiziksel hem de duygusal olarak sizin sosyal, pozitif, neşeli, duygularını çok yoğun, yoğun yaşayan biri olduğunuzu düşünüyorlar bu kişiler. Şeytan kartıyla birlikte arkadaşlar bu kişilerden biri ya da ikisi, aslında ikisine de tutkular çıktı. Sizi çok arzuluyor bu kişiler. Bakalım. Bu kişiler belki size alakalı hayal kuruyor olabilir, fantezi kuruyor olabilir rüyalarında veya da uyumadan önce. Şeytan kartıyla çünkü size bağımlılık geliştirmiş olabilirler burada. Size çok bağlanmış olabilirler. Veya da bu kişilerin arkadaşlar bağımlılık yönünden sigara, içki, alkol bu tarz özellikleri olabilir. Bunları çok tüketiyor olabilirler. Veya da ama burada niyete baktığımız için ya size çok bağlanmış olabilirler arkadaşlar. Telefonum şarjı bitti. Yetişeceğim. Bir dakika. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar burada size çok yükseliyorlar. Onu söyleyeyim. Sizi çok hayal ediyorlar. Yükseliyorlar. Cinsel olarak sizi merak ediyor olabilirler. Nasıl biri olur ilişkide? Nasıl olur? Yapsak, yapılsak, hani başlasak, bir ilişkiye başlasak buna izin verir mi diye de düşünüyor olabilirler. Böyle bir şey yaşanır mı diye de hayal kuruyor olabilirler. Peki Asa Kralı ile birlikte. Ha bir de şu var arkadaşlar. Burada geçmiş biri dedik ya. Bu kişi yaşamışsanız bu kişiyle cinsellik o yönünüzü özlüyor olabilir. O anıları hatırlıyor olabilir. Sizi cinsel açıdan özlüyor olabilir. Burada biriyle cinsellik yaşadıysanız bu üçlü ilişkide bırakan biriyle. Asa Kralı ile arkadaşlar diyor ki ya çok tutkular yüksek burada bu kişilerin, hani sizin böyle size baktıkça artık niyetin ne? Hani çok fazla cinsellik yaşamak istiyorlar. O bu çıktı. Ya tutkularını yükseltiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Sizin görünüşünüz bu duyguları hissettiriyor olabilir. Böyle hareket enerjisi. Size adım atmak istiyorlar olabilirler. Baktıkça, stalkladıkça. Böyle gözüküyor arkadaşlar. Yani eylem enerjisine de geçmek istiyor bu kişiler. Olgunca bir karar verip, kararsızlar dedik ya. Olgunca bir karar verip adım atma enerjileri de yüksek bu kişilerin. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizin için de açılım bu şekildeydi. Beğendiyseniz, uyumlandıysanız abone olup kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.